Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda yeni bir atamadan bahsedeceğiz. İnönü Üniversitesi Rektörlüğü tarafından 110 yeni atama kararı alınmış oldu. Herkese hayırlı olsun. Uygunsanız lütfen başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Evet, öncelikle ben zaten bu başvuru detaylarını, kadroları veya başvuru dilekçesiyle ilgili linki yorum kısmına sabitledim. Rahatlıkla bu sayfaya erişim sağlayacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Web sitemizin linkini yorum kısmından erişim sağlayacaksınız. Evet, öncelikle 23 Eylül'de başvuru, yani bugün itibariyle başvuru başladı. 7 Ekim tarihinde sona ermiş olacağını belirtmek istiyorum arkadaşlar. Detaylar veya dilekçeler hakkındaki linkler de burada mevcuttur. Şimdi tek tek bunların üzerine konuşalım. Hangi dalda atama olacak? Hemşire ataması olacaktır. Hemşirelik lisans mezunları içerisinde alımlar mevcut olacaktır. Sağlık teknikeri tıbbi dokümantasyon düzeyinde alımlar mevcuttur. Veya anestezi ataması mevcuttur. Veya bunların dışında radyoloji, tıbbi görüntüleme teknikeri ataması mevcuttur. Elektrofizyoloji ön lisans mezunları ataması mevcuttur. Fizik tedavi rehabilitasyon, fizyoterapist ataması mevcuttur. Veya fizyoterapist düzeyinde yine farklı bir sahip olmakla beraber başvuru alınmış olacaktır. Beslenme diyetisyen ataması mevcuttur. Psikoloji bölümü mevcuttur. Yazılım mühendisi ataması veya bunların dışında herhangi bir başvurabileceği en az 70 puanla beraber bir atama mevcuttur arkadaşlar. Yönetim bilişim sistemleri endüstri mühendisi ataması mevcuttur. Veya bunların haricinde yine sizlerin çözümleyici alanına başvuru yapmanız için de YDS puanı istemiş olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Programcı ataması mevcuttur veya teknisyen ataması, koruma ve güvenlik görevlisinde herhangi bir ön lisansın başvurabileceği özel güvenlik kimlik kartına sahipse başvurusunu yapabilecektir. En az 70 puan istemiş olduğunu tekrar hatırlatmak istiyorum. Destek personel ataması mevcuttur. Lise mezunları içerisinde en az 60 puanla beraber başvuru yapabilecektir. 2024 KPSS P94 puan türü geçerlidir. Zaten 7 Ekim tarihine kadar sürdüğü için arkadaşlar 7 Ekim tarihine kadar da zaten KPSS lise sonuçları da açıklanacaktır. O yüzden bir problem teşkil etmiyor arkadaşlar. Odyoloji lisans mezunları başvurabilecektir ve kütüphaneci, bilgi belge yönetimi, enformasyon vesaire bu tarzda alımlar mevcuttur. Yine KPSS 2024 puanı geçerli olacaktır, bilginiz olsun. Zaten burada baraj puanı belirtildiyse o baraj puanı geçmeniz lazım. Baraj puanı geçirilmediyse, yani herhangi bir şey belirtilmediyse sizler bu puan türlerinize kaç puan olursa olsun başvuru hakkına mevcut olacaksınız arkadaşlar. Herhangi bir problem teşkil etmiyor. Örnek verelim, burada hemşire için bir baraj puanı koymamış durumdadır. O yüzden bir problem teşkil etmemektedir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Onun haricinde başvuru şartlarına baktığımız takdirde yine her zaman olduğu gibi Sizlerin devlet memuru kanununa uygun olmanız, Türk Ceza Kanunu'na uygun olmanız veya Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emeklilik, yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerektiğini yazmış durumda. Başvuru son tarihi 7 Ekim tarihidir. Başvurular nasıl yapılacak? En önemli kısım bu tabii ki. Başvurular şahsen yapılacak olup sizlerin bizzat gidip bütün belgelerinizi oraya teslim etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Vekalet yoluyla yapabilir miyiz ilgili kısmı buraya yazmamışlar. Evrakları vereceğiniz herhangi bir kimse varsa bizzat burayı arayıp öğrenmiş olmanız gerektiğini, İnönü Üniversitesi'nden bilgi almanız gerektiğini vurgulamak istiyorum arkadaşlar. Dilerim en güzel noktaya erişmiş olursunuz. Lütfen uygunsanız başvurularınızı yapın. Hani şahsen başvurularda zaman zaman düşük kapatabiliyor. Çünkü herkes gidemediği için haliyle düşük kapatabiliyor. O yüzden hani eğer imkanınız varsa ben yine de başvuru yapmak istiyorum derseniz kesinlikle başvuru yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.